Binlerce yıl geçti ama bazı sırlar hala çözülemedi. Tarihin tozlu sayfalarında öyle gizemler var ki, aradan geçen yüzyıllara, değişen imparatorluklara, gelişen teknolojiye rağmen hala cevap bekliyorlar. Her yeni keşif bizi gerçeğe bir adım daha yaklaştırsa da çoğu zaman bu adımlar yeni soruları da beraberinde getiriyor. Bu video seni, antik dünyanın çözülmemiş, cevap bekleyen, hala insan aklını zorlayan bilmecelerine doğru bir yolculuğa çıkaracak. Kim inşa etti? Neden yapıldı? Nasıl kayboldu? Ve belki de en önemlisi, biz bu sırların ne kadarını gerçekten çözebildik? Gelin birlikte geçmişin karanlık koridorlarında kaybolmuş o esrarengiz bilmece ve olayları keşfedelim. Çünkü tarih sadece geçmişi anlatmaz. Aynı zamanda geleceğe ışık tutar. Ve unutmayın, bugünün bilinmeyenleri yarının büyük keşiflerine açılan kapılardır. Bir şehir düşünün. Efsanelerde anlatılan, teknolojisiyle çağının çok ötesinde olduğu söylenen bir medeniyet ve bir gün ansızın sulara gömülüyor. Arkasında hiçbir iz bırakmadan yok oluyor. Burası Atlantis. Belki de insanlık tarihinin en çok tartışılan, en çok aranan, en çok hayal edilen kayıp uygarlığı. Atlantis'in hikayesi ilk kez antik Yunan filozofu Platon'un kaleminden çıkar. Milattan önce üç yüz altmış yılında yazdığı diyaloglarda dev bir ada uygarlığından söz eder. Geniş orduları, göz kamaştırıcı sarayları, ileri düzey şehir planlaması ve bilinmeyen teknolojileriyle Atlantis, o dönemde bile hayal gücünü zorlayan bir ütopya gibidir. Ama Platon'un anlattığına göre bu görkemli medeniyet, tanrıların gazabına uğrayarak tek bir günde ve gecede yok olmuştur. Peki bu sadece bir mit mi? Yoksa gerçekten var olmuş bir medeniyetin izlerini mi taşıyor? Birçok araştırmacıya göre Atlantis sadece bir efsane değil, unutulmuş bir tarihin izidir. Kimi bu şehrin Akdeniz'de Santorini civarında yer aldığını öne sürerken, kimileri Bahamalar, Fas kıyıları ya da Antarktika buzulları altında arıyor Atlantis'i. Bazı teoriler Atlantis'in sırlarını çözmek için denizaltı taramaları, uydu görüntüleme teknolojileri ve jeolojik analizlere kadar ilerledi. Öyle ki bazı araştırmacılar Atlantis'in ileri teknolojiler kullandığını, elektromanyetik enerjiyle çalışan sistemler geliştirdiklerini iddia ediyor. Ancak hala kimse net bir kanıt sunamadı. Ve belki de bu yüzden Atlantis'in cazibesi hiç kaybolmuyor. Atlantis'in gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Ama kesin olan bir şey var. Bu efsane her çağda insan hayal gücünün sınırlarını zorladı. Ve belki de bir gün o kadim şehir gerçekten denizlerin altından gün yüzüne çıkacak.
Kumların altında yatan bir sır var ve bu sır göğe meydan okuyan taş bloklardan inşa edilmiş. Mısır'ın kalbinde binlerce yıldır ayakta duran ve modern mühendisliği bile şaşkına çeviren yapılar, Giza Piramitleri. Burası öyle bir yer ki zaman bile burayı aşamadı. Büyük piramit tam iki milyon üç yüz bin taş bloktan oluşuyor. Her bir blok ortalama iki buçuk ton ağırlığında. Ve bu dev yapı neredeyse kusursuz bir hassasiyetle inşa edilmiş. Ama asıl şaşırtıcı olan şey bu yapıların sadece devasa olmaları değil, aynı zamanda gökyüzüyle konuştukları gerçeği. Evet, Giza'daki üç büyük piramit, Orion takım yıldızının yıldızlarıyla birebir hizalanmış durumda. Üstelik bu hizalama sadece rastlantısal değil. Yapıların yönleri neredeyse milimetrik bir doğrulukla kuzey-güney eksenine denk geliyor. Peki ama binlerce yıl önce bu kadar hassas astronomik hesaplamalar nasıl yapıldı? Hangi teknolojiyle bu dev taşlar kesildi, taşındı ve yerleştirildi? İşte burada işin gizemli kısmı başlıyor. Bazı uzmanlar piramitlerin sadece firavun mezarları olmadığını savunuyor. Onlara göre bu yapılar astronomik gözlemevleri, kadim bilgi merkezleri, hatta kimilerine göre enerji üretim tesisleri olabilir. Çünkü içerideki odalar, koridorlar ve havalandırma delikleri bile belirli gök cisimleriyle hizalanmış durumda. Bir başka uç teori ise çok daha sarsıcı. Bu yapılar insanlık dışı bir müdahaleyle mi yapıldı? Antik astronot teorisyenleri piramitlerin arkasında dünya dışı bir zekanın olabileceğini iddia ediyor. Delil mi? Yapım yöntemine dair net bir belge yok. O dönemin şartlarıyla bu kadar hassas kesilmiş taşların nasıl taşındığı hala kesin olarak bilinmiyor. Belki de bu yüzden Giza piramitleri yalnızca birer taş yapı değil, bizzat insanlık tarihinin taşa işlenmiş en büyük bilmece taşlarıdır ve hala çözüm bekliyorlar. İngiltere'nin güneyinde Salisbury Ovası'nda yükselen bir taş dairesi var. Sadece bir yapı değil, sanki zamanı durduran, çağlar boyunca sessizce bekleyen kadim bir ritüel alanı. Stonehenge. Kim yaptı, neden yaptı, nasıl yaptı? Bu sorular binlerce yıldır cevapsız. Yaklaşık beş bin yıl önce inşa edildiği düşünülen Stonehenge, yirmi beş tonluk taş blokların kilometrelerce öteden taşınarak bu noktaya yerleştirilmesiyle oluşturulmuş. Ama bu taşlar rastgele dizilmemiş. Görünürde kaotik duran bu düzenin ardında kozmik bir denge var. Araştırmalara göre Stonehenge astronomik hizalamalarla inşa edilmiş. Yaz gün dönümünde güneşin ilk ışıkları belirli taşların arasından geçip kutsal bir noktayı aydınlatıyor. Bu da buranın yalnızca bir anıt değil, aynı zamanda bir gök takvimi olarak da kullanıldığını gösteriyor. Ama bu sadece başlangıç.
Stonehenge'in ritüel merkezi olduğu da düşünülüyor. İnsan kalıntıları, kurban törenlerine işaret eden izler, taşların etrafında yapılan seremoniler, hepsi buranın sadece bir gözlemevi değil, aynı zamanda bir ruhsal buluşma noktası olduğunu gösteriyor. Ve işin ilginç yanı, Stonehenge'in tekil bir yapı olmadığına dair teoriler de var. Avrupa'nın farklı bölgelerinde bulunan benzer taş dizilimleri bu yapıların birbirine bağlı antik bir ağın parçası olabileceğini düşündürüyor. Sanki bu yapılar, geçmişin insanları arasında kadim bir bilginin dolaştığını fısıldıyor. Stonehenge bugün bile tam anlamıyla çözülebilmiş değil. Ama her kazı, her yeni analiz bu büyük gizemi biraz daha gün yüzüne çıkarıyor. Belki de bu taşlar bir gün insanlık tarihine dair en derin sırlardan birini bizlere anlatacak. Yüzyıllar geçti, imparatorluklar kuruldu, yıkıldı, teknoloji gelişti, bilgi arttı ama bazı sorular hala yanıtsız. Atlantis'in dalgalar altındaki kaderi, Giza piramitlerinin inanılmaz mühendisliği, Stonehenge'in gökyüzüne uzanan sessiz çağrısı, hepsi geçmişten bugüne uzanan birer bilmece gibi önümüzde duruyor. Ama belki de bu soruların cevaplarını bulmaktan daha önemli bir şey var. Bu gizemlerin hayal gücümüzü ve merakımızı hala diri tutuyor olması. Çünkü insanlık her zaman bilinmeyenin peşinden koştu. Ve belki de bu koşu bizleri yıldızlara taşıyan o ilk adımı attırdı. Antik dünyanın çözülemeyen sırları sadece taşlara ya da eski metinlere değil, aynı zamanda geleceğin kapılarına da gizlenmiş olabilir. Şimdi sıra sizde. Sizce bu gizemler gerçekten çözülebilir mi? Yoksa bazı sırlar sonsuza dek gizemli mi kalmalı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sizin teorileriniz belki de bir sonraki büyük keşfin ilk ipucu olabilir. Ve unutmayın, her çözülemeyen sır insanlığın hayal gücüne atılmış yeni bir kıvılcımdır. Bu gizemler belki çözülemeyecek ama biz onları anlatmaya, düşünmeye ve keşfetmeye devam edeceğiz. Çünkü geçmiş her zaman bugüne fısıldar ve biz o fısıltılara kulak vermeye devam edeceğiz.
Bu video hoşunuza gittiyse ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.